Selamlar saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Klan Savaş Ligimizin altıncı gün canlı saldırılarını gerçekleştireceğiz. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sıkı tutunun, düşüyoruz. Düşmek üzereyiz gibi gözüküyor. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. altıncı günde dört savaş yaptık, on yıldız aldık. Rakip sekiz savaş yaptı ve yirmi iki yıldız aldılar. Yani şu an kafa kafaya diyebiliriz. dört tane savaştan tabii üç yıldız çıkartırsak kafa kafaya olacak. Bir tane bile patlama yaşanırsa hemen geri düşeceğiz. iki yıldız saldırılarımıza baktığımızda bir tane doksan üç, bir tane doksan dört karşımıza çıkıyor. Rakibimiz doksan iki ve doksan altı almışlar. Yüzde de böyle çok çok ufak bir durumla önümüzdeler. Rakibin hata yapması gerekiyor. Bizim hatasız ilerlememiz gerekiyor. Savaş yapmış olduğumuz klan da beşinci sıradaki klandır. Bunları kesinlikle yenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunları yendikten sonra son savaşımızda da bir galibiyet almamız gerekmektedir. İki savaşı kazanırsak kurtarabiliriz. Tabi bu durum birazcık Mega Bangkok klanına da bağlı. Onlar da şu an yapmış olduğu savaşta çok çok iyi gitmiyorlar. Yenilecek gibiler. Ama son savaşlarında bir galibiyetleri var. Bu savaşı kaybedip diğer savaşı kazanacaklarını düşünürsek bizim kesinlikle iki savaşı da yüksek yıldızlı bir şekilde galibiyete erdirmemiz gerekmektedir. Bakalım artık hayırlısı, düşersek de tekrar geri çıkarız inşallah arkadaşlar. Şimdi düzenlere bakmadım. Şöyle ufaktan bir göz gezdirelim. Görünmezlik kulesi olan düzenleri çok sevmiyorum. Çünkü henüz de elimdeki Devok'u aktif etmedim. Tekrar aktif etmekle de uğraşmak istemiyorum. Bu doğrultuda şöyle düzenlere bir bakalım derken Emrullah saldırıya girdi. Emrullah'ın savaşını canlı canlı yakaladık. Hadi bakalım arkadaşlar neler yapacak Emrullah kardeşimiz. Evet, ekipmanlarını sizlerle paylaşalım. Şöyle bir ekipman durumu var. Üst taraftan bir süper duvar kırıcı atıp buz golemini gönderdikten sonra sağ solu süper barbarla temizleyip barbar kralını iç kısma doğru yönlendirmeyi başardı. Güzel bir noktadan içeri girdi. Şimdi barbar kral özelliğiyle birlikte güzel bir verim alırsa üç yıldızı hanemize yazdırabilir derken barbar kral dışarı çıktı, tekrar içeri girdi. Bir an dedim büyü fabrikasına kayacak mı? Allah'tan iskeletler geldi. İskeletler gelince barbar kral oraya döndü. Zaten hava savunması da daha yakındı ama bu barbar kral arkadaşlar ne yapacağı bazen belli olmuyor. Özelliğini basıyor ve bu alanda güzel bir verim, güzel bir temizlik aldı diyebiliriz. Birazcık ortada temizlik ya. Şimdi sol taraftan bir kraliçe özelliğiyle başlangıç yaptı. Merkezdeki görünmezlik kulesini aktif etti. Orta taraftan da orman binicileriyle savaşını başlattı. Koruyucu orman binici kraliyet şampiyonu geldi derken elinde Walkyrie'leri var. Şimdi bu alanda ordu birleşecek mi? Birleşecektir. Kraliçe alt taraftan seken topa doğru ilerleyecek gibi bir görüntü var. Olsun, güzel, alt tarafı temizler. Ölmesin de abicim. Alt tarafa bir dondurma bence kıyak gider. Merkeze doğru bir öfkeyle birlikte koruyucu özelliğinde bastı. Merkez etapta ordu ilerleyişini sürdürürken şu an seken topunda kesme işlemini gerçekleştiriyor. Walkyrie'ler sol tarafta kraliçeye destek vermeye başladı. Klan kalesinden buz golemler geldi. Merkez etapta buz golemleri kesmeye başlarken arka tarafta bir sarmaşık büyüsü görüyoruz.
Ordusuna bir adet öfke bıraktı. İskelet büyüsünü seken topa attı. Kraliçe de alt taraftan ilerliyor. Net bir üç yıldız geldi diyebiliriz. Kraliyet şampiyonu seken topa gitti arkadaşlar. Bir sarmaşığı var. Bir tane öfkesi var. Zaten kraliyet şampiyonu özelliğini bir koyunca net bir üç yıldız gelecektir. Diğer sarmaşık büyüsünü atmasına gerek bile yok. Kraliyetin özelliğini bastı ve bu alanda tilki devreye girince monoliti kesti etti falan filan üç yıldız geldi. Eline sağlık Emrullah kardeş. Güzel. Güzel bir üç yıldız geldi arkadaşlar. Şimdi bizden de bir üç yıldız gelirse baya baya güzel olacak. Şöyle dokuzuncu köye bakalım. Tamam, buraya saldırabilirim. Klan Kalesi'ne doğru inşallah yönlendirebiliriz. Taktik de yapmadık ama başarırız diye düşünüyorum arkadaşlar. Her şeyimiz hazırmış. Haydi ben de saldırı butonuna basarak ilerledim. Rakibin dokuzuncusuna saldıracağız. Uğurlu sayımız bir yandan. Şimdi yan taraftan girişimi gerçekleştireceğim. Şuradaki topa doğru bir kraliyet şampiyonu gönderip hemen görünmezlik atıyorum. Burada topla oyalanmayacağım. Topu kesip geçeceğim arkadaşlar. Daha sonrasında X yayına bir kapatacak şekilde görünmezlik attım. Burada da oyalanmayalım dedim. Diğer savunmaları alıp geçelim. Şimdi şöyle bir görünmezlik atıp kraliyet şampiyonumu merkez etaba doğru yönlendirmek istedim ve bu konuda da başarılı oldum. Çok güzel. Şimdi bir görünmezlik daha attık. Belediye binasına vurmaya başladık. Bir görünmezlik daha atıyorum. Diğer görünmezliğimi belediye binasını kapatacak şekilde atacağım. Şöyle. Evet, ateş atar noktasına geldik. Bir yandan Klan Kalesi'nde çıkartmaya çalışıyoruz derken hemen bir görünmezlik attım. Buradan diğer ateş atarı da almak istiyorum. Şöyle bir görünmezliğimizi atalım. Buradan ateş atara vurmaya başlayalım dostlar. Çok güzel bir görünmezlik de attık. Oraları da temizledik. Alabileceğimiz maksimum verimi aldık arkadaşlar. Yani savaş patlarsa bu saatten sonra anca bizi süreden patlatabilir. O yüzden dikkatli olmamız gereken noktadayız. Evet, şuraya iki tane Walkyrie attım. Oradan inşaatçı kulübesini de alalım. Buz golemlerle falan bir işimiz kalmadı. Şuralara da bir Walkyrie attıktan sonra artık daha fazla oyalanmayalım. Uçan kışla ve cadıyla başlangıcımızı yapıp ordumuzu da yönlendirmeye başladık. Orman binicilerimiz gelsin. Çırak müdür, barbar kral, şöyle Walkyr'lerimiz, bir tane balon attım. Walkyrie desteğini yan tarafa biraz daha göndereceğim. Çünkü süreden patlayabiliriz diğer noktada. Şöyle bir öfke büyüsü atıyorum. Daha sonrasında bir kelle avcısı atacağım. Şu orman binicilerin birazcık hızlanmasını bekliyorum. Arka taraftan kelle avcısını attıktan sonra sol tarafa da bir temizlik için bebek ejder atmış bulundum arkadaşlar. Evet, kraliyet şampiyonumu da birazdan orduyla bütünleştireceğim. Şurada koruyucunun biraz daha ilerlemesini bekledim. Evet, şu alanda bir koruyucu özelliğini basalım. Kırmızı bombaları da engellemiş olduk. Kraliyeti de koruyucu özelliğini aldık. E biz daha ne yapalım yani, değil mi arkadaşlar? Net bir üç yıldızı hanemize yazdırmak adına yapmış olduğumuz bu savaştan başarılı bir şekilde ayrıldık diyebiliriz. Kraliçenin özelliğini bastım. Barbar Kral'ın özelliğini birazdan basalım onu da. Süreden müreden patlama etme gibi durumlar yaşanmasın. Evet, şurada da bir özellik bastım arkadaşlar. Çünkü bu savaş en çok patlatırsa süreden patlatıyor. Arka tarafta bir dondurmamı kullandım. Bütün ordum elini kolunu sallayarak yan tarafa doğru geldi ve artık bu saatten sonra süreden patlama falan yok.
Yani çok rahat bir üç yıldız aldık. Kraliyet şampiyonu verimimizi gördünüz mü ya? Mükemmel ötesinin ötesinde bir verimdi. Ve bu doğrultuda da savaşımızda yine başarılı olduk. İki tane savaşta üst üste başarılı olunca tekrardan umutlarımız yeşerdi. Rakip bir hata yapsın ama ya. Bir hata da yapsın. Biz yapmışız, onlar da yapmış ama hataları devam etsin ama biz hata yapmayalım. Bu savaşı kazanalım. Haydi buyurun devam edelim. Sizlere sponsorumuz hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek isterim. Açıklamaya ve yoruma sabitlemiş olduğum bir kayıt linki var. Bu kayıt linkine tıklayarak oluşturmuş olduğunuz her üyelikte, yapmış olduğunuz her alışverişte bana destek olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Bütün oyunlarla ilgili oyun içi satın alımlarınızı buradan yapabilirsiniz. Örneğin arama bölümüne Clash of Clans yazdınız, Yeşiltaş bölümüne girdiniz ve buradan ekranda görmüş olduğunuz altın bilet ve Yeşiltaş oyun içinden çok daha uygun bir fiyata karşınızda. Satın al butonuna bastığınızda yapmanız gereken hamleleri yapıyorsunuz. Daha sonrasında da alışverişiniz tamamlanınca ödemesini gerçekleştirip hesabınıza geçiş sağlıyorsunuz. yedi yirmi dört canlı desteği de bulunmaktadır. Şampiyon iki liginde mücadele vermiş olduğumuz Lekesizler iki klanındayız arkadaşlar. Kızıl Elma klanı ile oynuyoruz. Kızıl Elma klanı Saf Güç klanının Klan Savaş Ligi'nde kullanmış olduğu klan olarak karşımıza çıktı. Çünkü hep saf güç olarak karşımızdalar. Abi Emrullah'a da sürekli denk geliyoruz ha. Evet, yine Emrullah saldırıya girdi. Şans eseri ona denk geldik ve savaşını açmış bulunduk. Daha deminki kullanmış olduğu orduyu burada da kullanıyor. Ekipmanlarını paylaşmış olalım. Bakalım hangi etaptan saldırıya girecek. Daha demin bu düzeni gördüğümde dedim ki daha demin Emrullah'ın saldırmış olduğu köy düzenine benzer bir düzenmiş dedim. Gerçekten yakalamış Emrullah da, tebrik ederim. Süper duvar kırıcısını gönderip dış tarafları yine süper barbarla temizledikten sonra buz golem ve barbar kral hamlesi görmekteyiz. Buradan seken top kısmına doğru girip orada bir barbar kral özelliği basacak muhtemelen ve iç kısımdaki savunmalara kadar hasar vermek istiyor. Hemen barbar kral dışarı kaymasın diye süper barbar desteklerine devam ederken barbar kral özelliğinde basmış bulundu. Hava savunmasına kadar temizledi. Şimdi barbar kral dış tarafa doğru ilerledi. Kraliçesini alt taraftan, uçan kışlasını alt taraftan attıktan sonra Devok'u gönderdi. Aa, görünmezlik aktif olmadı. Bu birazcık problem yaratabilir arkadaşlar. Merkezdeki görünmezlik şimdi ordu geçerken devreye girecek ve bu da bence problem yaratabilir. Bakalım inşallah sıkıntı olmadan bir üç yıldız ayıklar diyoruz Emrullah kardeşimiz için. Merkezde belki dondurma büyüsü değerlendirebilir. Hani aktif etmemek için, belediyeyi almak için. Evet, sarmaşık büyüsünü çok ince attı bu arada. Görünmezliği de orada aktif ettirmeden belediye binasını aldırdı. Koruyucu özelliğini bastı. Alt taraftan bir temizlik yapıp kraliçesini yolladı. Bu alanda bir dondurma büyüsü kullandıktan sonra sarmaşık büyüsü, öfke büyüsü de bulunuyor. Ordusu yan taraftan ilerleyişini sürdürürken alt tarafta Walkyrie desteğiyle birlikte kraliçe ilerleyişi devam etmekte. Ordusuna bir adet öfke büyüsü gönderdi.
Arka taraftaki monolit kısmını bu sefer sarmaştırdı. Kraliyet şampiyonu özelliği var. Kraliyet şampiyonu da merkeze doğru girdi. Şimdi arkadaşlar kraliçesini kaybetti. Kraliyet şampiyonunun özelliğiyle birlikte bu köyden üç yıldız alabilir mi? Birazcık zor gözüküyor. Bir tane öfke büyüsü var. Merkezdeki iskelet büyüsü şu an oyalama yaparken kraliyet şampiyonunun atmış olduğu öfkeyle birlikte monolit kısmını almayı deneyecek. Özelliğini de bastı. Bakalım buradan başarılı bir şekilde ayrılırsa üç yıldız gelecek diyecektim ki baktığımızda kraliyetin tilkisi ölmüş konumda ve bu doğrultuda kraliyet şampiyonu tek başına da köyü alamadı. Neredeyse de alıyordu. Bir tek koruyucusu kaldı. Koruyucusu seken topu indirdi. Şimdi buradan tek başına vurmaya başlayacak ama burada da süre yetmez arkadaşlar. Eline sağlık diyelim. Son on bir saniyesi kaldı. Vallahi koruyucusu neredeyse üç yıldızı aldıracaktı arkadaşlar ama o kadar çok depo vesaire vardı ki süresi yeterli olmadı. Birazcık temizlik askeri olsaydı belki kurtarabilirdi. yüzde doksan dört ile savaşını tamamlıyor. Eline sağlık diyoruz. Şimdi skora bir bakalım. Burada namağlup ilerleyişimizi sürdürüyoruz. altı savaşta on altı yıldız almışız. Güzel. Kızıl Elma ne yapmış? dokuz savaşta yirmi iki yıldız almış. Onlarda bayağı patlama yaşanmış. Hatta tek yıldız da almışlar. iki yıldızları da var. Sağlık olsun diyelim. Ben şimdi rakibin sekizinci köyüne saldırmayı düşünüyorum. Saf Güç Kaan köyüne. Klan Kalesi tarafından bir giriş yapıp kraliyet şampiyonum nereden devam ederse ona göre bir ayarlama yapacağım arkadaşlar. Her şeyimiz hazır durumda. Saldır butonuna basarak ilerlemiş oldum. Şimdi yan taraftan bir girişimizi yapalım. Şuradan hemen kraliyetimi gönderiyorum. Kraliyeti attıktan sonra şu şekilde bir görünmezlik büyüsü attım. Ulan kraliyet aşağı tarafa gideceğin mi tuttu ya? Üst taraftaki topa oradan seken topa gidersin dedik. Adamın gittiği noktaya bakar mısınız? Neyse şöyle bir görünmezlik atıp tekli cehennem ve rakip kraliçe noktasına doğru kraliyet şampiyonumuzu soktuk. Bir görünmezlik büyüsü dağıttık. Şimdi okçu kulesi noktasındayım. Orayı da tekrardan kapatıyorum. Şimdi galiba alt taraftaki havana gidecek. Kasırgada bayağı bir takılı kaldı. Hemen bir görünmezlik dağıttıktan sonra artık kraliyetin özelliğini basmış bulundum. Şöyle bir görünmezlik dağıtıp yavaştan monolit kısmına doğru sokmak istiyorum. Bayağı ağır savunma temizledik ama bir problem var. Klan Kalesi'ni çıkartamadık arkadaşlar. Klan Kalesi birazcık başımıza bela olacak diye düşünüyorum. Bakalım artık hayırlısı. Şimdi bir tane daha görünmezlik attım. Köyden en azından monoliti temizlememiz bizim için güzel oldu diyebiliriz. Alt taraftan Walker'lerimi gönderdikten sonra bir tane de okçumu bıraktım ve buradan rakip kraliyet şampiyonum Minyon Prens'e kadar temizliğini gerçekleştirdi. Baya baya temizledik. Şimdi savaşı da buradan başlatalım madem. Normalde yan taraftan başlatacaktım. Oradaki alan güzeldi. Hatta ateş atarında arkasına denk geliyormuşuz ama neyse artık başlattık savaşı. Şöyle gönderelim. Birazcık Walkyrie desteğinde bulunalım. Ordumuz kaymasın. Barbar Kral Çırak Müdür de gelsin. Kraliyet şampiyonu da yine ordumuza bağlarız arkadaşlar. Evet şöyle orman binicilerimizi de gönderelim. Her şey yolunda. Bir süre sıkıntısı yaşayabiliriz. Bakacağız. Şu yandan bebek ejder gönderdim. Ordu gayet güzel ilerleyişini sürdürürken.
Birazdan bir öfke büyüsü atacağım arkadaşlar. Şöyle orman biniciler birazcık duvarı hızlıca açsın istiyorum. Çünkü kahramanlarımızın kayması etmesi olmasın. Bir yandan da bir barbar kral özelliği basacaktım. Çünkü duvarı açmam lazım. Belediye binasına doğru ordunun ilerlemesi lazım. Aksi takdirde belediye binasını alamayabiliriz. Şöyle bir barbar kral özelliği basıp belediye binası noktasını aktif ettikten sonra koruyucu özelliğini basıyorum. Kraliyet şampiyonluğu henüz kaldırmadım. Beklemedeyim. elli altı saniye gibi bir süremiz var. Ordumuz baya baya hayatta ama ateş atar noktası birazcık sıkıntılı. Kraliyet şampiyonluğu kaldırmaya karar verdim. Orduya bir dahil olsun. Yan taraftan bir kelle avcımızı gönderdik ve merkez etaptan ordunun ilerleyişi an itibariyle devam etmektedir. Seken top kısmı bizim için değerli. Şimdi burada bir kraliçe özelliğimizi basıp seken topu da imha ettikten sonra rakip barbar kralı alıyoruz. Kraliyetimiz yan taraftaki seken topu da aldı. Süre anlamında da bir problemimiz yok gibi duruyor açıkçası. Net bir üç yıldıza ulaştık. Tertemiz bir saldırı yaptık. Elimize sağlık. Valla kraliyet şampiyonu hamlemiz gerçekten güzel bir noktadaydı. Bunu başarılı kullanınca da üç yıldızı almayı başardık. Belki kraliyet gelmeseydi süreden patlayabilirdik. Baya baya ordumuzu arttırarak üç yıldıza ulaştık. Savaş haritasına dönelim. Şimdi burada kalan savaşlarımız var. Buralarda çok büyük hata yapmadığımız takdirde bu savaşı da kazanırız diye düşünüyorum. sekiz savaşımız kaldı. Hani iki tanesinden iki yıldız alıp diğer altı tanesini fullersek savaş zaten her türlü bizde olacak. Birinci sıradayız. Bayağı da bir yıldız farkımız var. Şampiyon bire çıkmak istiyoruz. Yani burası şampiyon bire çıksın derken diğer kalanlar düşecek. O sıkıntı oluyor birazcık. Ama bakalım hayırlısı. Lekesizler Lig klanımızdayız. beşinci gün savaşını kazandık arkadaşlar. Bizlere güzel bir umut ışığı yaktı. kırk ikiye otuz sekiz tamamladık ve önemli rakiplerimizden bir tanesini yenmiş olduk. Şimdi altıncı güne geldiğimizde altıncı günümüzde yine bozgun karşınıza çıkacak. Çünkü sekiz savaşta yirmi yıldız aldık. Yani dört tane iki yıldız almış olduk. Diğerleri üç yıldız oldu. Rakibin patlamasına baktığımızda bir tane patlamışlar. Bir tane iki yıldız alıp diğerlerini full üçlük atmışlar. Şimdi buradaki noktaya baktığımızda son sıradaki rakip belli. Bizim en son gün karşılaşacağımız rakip de onlar. Rahatlıkla yeneriz diye düşünüyoruz. Ama buradaki işler birazcık karışık. Çünkü Hong Hung klanı sekizde sekiz gidiyor arkadaşlar. Onlar da şimdi son sıradaki klanla oynuyor. Onları yenile-, yenecekler muhtemelen ve iki tane galibiyetleri olacak. Bizim bir tane galibiyetimiz var. Son savaşı kazanınca da iki galibiyet olacak. Rakip son savaşta yenilirse de yani burada da yıldız farkı devreye girecektir. Yıldız konusunda onlardan geride kalacağız. yüzde yüz klanı baktığımızda hata yapmış. Bunların hani yenilebileceğini kabul ediyoruz. İki savaşı da kaybedebilirler. Ama bunlar mesela altıncı sıraya gelirse yani yedinci sıraya gelecek rakip yok. Ya da bir tanesi gelse biz muhtemelen yani burada yüzde doksan lig düştük diyebiliriz arkadaşlar. Maalesef yıldız sayımız düşük kalmış. otuz dokuz ve otuz yedi yıldız olan noktalarda düşük kalmışız. Keşke onlar da hani böyle kırk kırk bir ile yenilseydik belki hani toparlama durumumuz olacak diyecektim ama yani rakibimizin son savaşta düşük yıldızlarda kalıp bizim bayağı yüksek atmamız gerekiyor.
Bakalım her şeyin hayırlısı. Lig düşersek de tekrar çıkmasını biliriz diyelim ve her şeyin hayırlısı diyelim. Devam edelim. Usta bir Ligi'ndeki Kaya Beyleri yirmi dört klanındayız arkadaşlar. Burada galip gele gele ilerliyoruz ve artık birinciliğimizi garantiledik diyebiliriz. dört yüz yetmiş sekiz yıldızımız var. yirmi dört saldırı yapmışız. En yakın rakibimiz yirmi dört savaş yapmış ama onların geçmişte bir tane mağlubiyeti vardı. Onu da biz tattırmıştık. O yüzden bir problem yaşanacağını düşünmüyoruz ve birinci sırada şu an ilerleyişimizi sağlamaktayız. Güzel bir grup atlama göreceğiz burada. Rakibin dördüncüsüne saldırı gerçekleştireceğim. Görünmezlik kuleleri birazcık canımı sıkmış olsa da elimden geleni yapacağım. Şimdi normalde kraliyet şampiyonumu üst taraftan yapayım dedim. Belediye binası falan noktası güzel. Ama bu tarafı temizlersem bu sefer klan kalesini çıkartmamış oluyorum. Klan kalesi bana problem yaratabilir dedim. O yüzden alt taraftan bir giriş yapıp hani ateş atardır, seken toptur, kaya saçardır. Bunlardan temizlik yapmaya çalışacağım. Bir yandan da klan kalesini çıkartacağım arkadaşlar. Şimdi buradaki görünmezlik kuleleri bana sıkıntı çıkartabilir. Yine de elimizden geleni yapacağız. Şimdi her şeyimiz hazır. Şöyle ekipmanlarımızı gösterelim. Ekipmanlarımız da bu şekilde saldırı butonuna basarak ilerliyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Kraliyet şampiyonumuzu seçtik. Şuradan ateş atara doğru yönlendik. Hemen bir görünmezlik büyüsüyle destek verelim. Ateş atarı almaya yakın şu şekilde bir görünmezlik büyüsü atıp daha sonrasında büyücü kulesi noktasına ilerletiyorum. Bir görünmezlik daha attık. X yayına vurduk. Orası görünmez oldu. Seken topa ilerledik. Seken topu temizlerken yan tarafın görünmezliği aktif olacaktır. Sonrasında hemen o noktaya salça olacağız. Kaya saçar etabındayız. Hemen özelliğimizi basalım. Buradan ilerleyişimiz devam etsin. Klan kalesinde bir yandan çıkartmış oluyoruz. Şöyle bir görünmezlik daha atalım. Seken topu da aldık. Yan tarafa doğru ilerleyişimiz devam ederken Klan kalesine salça olduk. Bir görünmezlik daha atmak zorunda kaldım. Şimdi şu şekilde bir görünmezlik daha atıyorum. Klan kalesini çıkarttığımıza göre yavaş yavaş savaşımızı başlatabiliriz. Evet, kraliyet şampiyonumuz yapması gerekeni yaptı arkadaşlar. Şimdi şuradan kraliçe ile koruyucuyla savaşımızı başlatalım. Şifacılarımızı gönderelim. Yan taraftan bir okçu gönderelim. Burada ejderleri kesme işlemini gerçekleştireceğiz. Kahramanlarımız üst taraftaki monolite doğru ilerleyecektir. Bu alandan kraliyet şampiyonunu da birleştirmeyi düşünüyorum. En üst köşeden uçan kışlamı bıraktım. Cadılarımı gönderdim ve bir kelle avcısı bıraktıktan sonra alt taraftan da destek askerlerimi göndereceğim. Şöyle birazcık Walkyrie desteğinde bulunduktan sonra orman binicilerimi salıyorum. Çırak müdürümü attım. Barbar kralımı gönderdim. Şurayı da hemen Walkyrie'lerle kesmeye devam ediyorum. Kraliyet şampiyonumu kaldırdım. Tekli cehennem kulesine doğru ilerletiyorum. Ve bu alanda yavaştan koruyucu özelliğimizi basalım. Kraliyet şampiyonunun da koruyucu özelliğini aldığımıza göre hemen bir öfke büyüsüyle belediye binası noktasına doğru ilerleyişimizi sağlıyoruz. Şimdi burada bir sıkıntı var. Barbar Kral dışarı kaydı. Yine de çok problem olacağını düşünmüyorum. Tekli cehennem kısmını durdurdum arkadaşlar.
Buradan kraliyet şampiyonu sayesinde tekli cehennemi de aldım. Sol taraftan bir bebek ejder gönderdim. Köyde baktığımızda doğru düzgün bir şey kalmadı. Ordumuz da gayet güzel ilerliyor. Şifacılarımız hayatta kaldığı sürece verimli bir noktada ilerleyeceğiz. Kırmızı bombalar falan bayağı canını aldı ama güzeliz ya. Şimdi görünmezlik birazdan devreye girecek. Barbar Kral'ın özelliğiyle birlikte inşallah alırız. Alt taraftaki okçumuz hiçbir şey yapamamış ya. Birazcık verim vermiştir dedim. Şimdi süreden patlayabiliriz. Bu konuda dikkatli olmamız gerekiyor. Barbar Kral'ın birazdan özelliğini bu noktada basıp görünmezlik aktif olduktan sonra temizlik yapma sürecine gireceğim. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum ve Barbar Kral'ın özelliğini basıyorum arkadaşlar. Artık kraliçenin özelliğini de basıyorum. yirmi yedi saniyemiz kaldı. Merkezde bir klan kalemiz var. Bunun da temizliğini her türlü gerçekleştiririz kafasındayım. Evet, iki tane kahraman köyü savunmaya devam ederken kraliçemiz yetişti. on dört saniyemiz var. Kraliyeti de alıyoruz. Daha sonrasında klan kalesine gidip rahat bir üç yıldız almış oluyoruz. Güzel saldırdık ya. İstediğimizi kurtardık. Görünmezlikleri orada aktif ederken seken topumuz vardı Allah'tan. Seken topa gidince sıkıntı yaşamadık. Eğer ki seken top olmasaydı kraliyet oradan saçma sapan bir yere gidebilirdi. altmış altıya otuz bir oldu. Muhtemelen bu savaşı da kazanırız diye düşünüyorum. Haydi buyurun devam edelim. Usta üç ligindeki Fake You klanımızdayız. altıncı günde savaşta değilim arkadaşlar. Bir günlük yedeğe geçtim. Dinlenme pozisyonundayım. İnşallah burada da her türlü ligimizi atladık diyebiliriz. Usta iki ligi hayırlı olsun arkadaşlar. Birinci sıradayız ve en yakın rakibimize fark fark atmış durumdayız. Çok rahat oldu, çok profesyonel oldu. Ekip gerçekten güzel savaştı. Herkesi tebrik ediyorum. Güzel bir ilerleyişimiz devam ediyor. Bu klanımızın da Türkiye derecesine yakında girdiğini belirtelim ve ilerleyişi de devam edecektir inşallah. Bu arada akşam bir problem çıkmasa da canlı yayınımız olacaktır. Bunun da hatırlatmasını gerçekleştireyim. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.